Muhterem izleyenler, bir RamazanMektebi programıyla daha karşınızdayız. Programımız Gaziantep Üniversitesi ve İlim Yayma Cemiyeti Gaziantep Şubesi İşbirliği ile hazırlanmakta olup, Ramazan ayı boyunca şehrimizde bulunan değerli kanaat önderlerini veya üniversitemizden hocaları hanelerinize misafir etmeye çalışıyoruz. Bu minvalde bugün de konuğumuz eğitimci yazar Zekeriya Efiloğlu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhabalar.
Ramazanınız mübarek olsun.
Sizin de mübarek olsun.
Öncelikle oradan başlayalım. Teşekkür ederiz.
Rabbim nice Ramazanlara ulaşmayı nasip etsin.
Amin inşallah. Şimdi hocam bizim genel olarak bu ay Ramazan'a özel temamız gençlik. Ama sizin gerek yazarlığınız gerek işte sosyal medya aktivitelerinizden biliyoruz ki birçok daldan buraya bağlama kabiliyetine sahipsiniz.
Evet.
Ben o yüzden size inşallah temelden bir böyle Ramazan'ın bizi götürmesi gereken yere işaret edecek olan kişisel manevi gelişimimizle ilgili bir giriş yapmak istesem nasıl olur?
İnşallah bağlayabilirim. Şimdi bağlamadan başlayayım isterseniz.
Tabii.
Demiş ki dervişe gelmişler, sormuşlar siz ne iş yaparsınız?
Evet.
Demiş biz çözer bağlarız. Ya o ne demek demişler. Biz dünyadan çözer ahirete bağlarız <laughs> demiş. Biz de <laughs> hepsini harmanlayıp bir yere bağlıyoruz.
İnşallah. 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 Gençliğe bağlarsak.
Gençliğe bağlayalım.
Evet.
Şöyle, manevi kişisel gelişim alanı benim özellikle Türkiye'de altını çizdiğim bir alan.
Evet.
Bunu kullanan yok. Yazar olarak da kullanan yok.
Evet.
Ben özellikle altını çizerek ve defalarca çizerek kullanıyorum. Sebebi de şu. Malumunuz kişisel gelişim kitapları okumuşsunuzdur.
O, tabii.
Herkes okuyor çünkü. Hatta bir dönem özellikle 2000 ve 2010 yılları arasında inanılmaz yaygındı kişisel gelişim kitapları. Ve yukarıdan okuyorsunuz aynı şey, aşağıdan okuyorsunuz aynı şey, ortadan bakıyorsunuz aynı şey. Bir tane kitap var. O kitabın içinden herkes almış kişisel gelişim kitabı diye yaz babam yaz, yaz babam yaz ve bu yazılan kitapların büyük bir çoğunluğunu Batı kaynaklı.
Hı. Ha, evet. Orası çok önemli.
Bizim değerlerimizle, kültürümüzle, inancımızla alakalı olmayan fikirleri de barındıran, düşünceleri de barındıran kişisel gelişim kitapları.
Hı.
Tamam başar, tamam işte hırslı ol, azimli ol, ez. Kapitalist sistemin insana dayattığı, içinde aslında insani birçok, hani çok şey var evet ama insani olarak mesela bir yerde kaçırdığınız zaman diğerine kaçırmış oluyorsunuz.
Hı.
Ben dedim ki evet kişisel gelişim güzel. Bu alanı da ben mesela bir eğitimci olarak, bir yazar olarak hem konferanslarımda anlatıyorum hem videolarımda anlatıyorum.
Amin.
Önemli bir alan kişisel gelişim.
Tabii.
Fakat eğer siz onun önüne maneviyat koymazsanız, eğer onun önüne Allah'ı koymazsanız, Peygamberimizi koymazsanız, inancımızı koymazsanız, inancımızla çelişmeyen ve çatışmayan kültürümüzü koymazsanız, Bu bizim dünya görüşümüze göre bir ayağı boşlukta kalıyor.
Hı. Kesinlikle.
Ya bunu tamamlamamız lazım. Dedim ki buraya bir manevi bir şeyler, o iksirden de serpiştirelim şöyle biraz. Manevi kişisel gelişim olsun dedim. Evet, kitabın üstünde kişisel gelişim yazıyor ama içerik olarak bakıldığı zaman orada maneviyatla dolu, subliminal mesajlara da çok inandığım için maneviyatla dolu mesajları ben bizi takip edenlere, okuyanlara ulaştırmaya gayret gösteriyorum. Ve gençlerimizin de bundan daha çok etkilendiğini düşünüyorum.
Evet, ben tam orayı diyecektim hocam.
Evet.
Yani gerçekten kitaplarınız ya da işte paylaşımlarınız, sözleriniz sıkça paylaşılıyor. Sosyal medyada insanların bir yerlerine dokunuyor demek ki.
Çünkü şöyle, Aziz Üstadım, çünkü şöyle hepimizin bir yarası var.
Bunu anlıyoruz. Evet.
Yani hepimiz dünya gezegenindeyiz. Evet, hepimiz bir gemiye binmişiz, gidiyoruz. Hepimizin sıkıntıları, hepimizin acıları, problemleri, dertleri. Dertsiz insan olur mu yani? Var, herkesin bir şeyi var, sıkıntısı var. Mutlaka bir yerden <laughs> yakalıyor. Şimdi söylediğiniz bir cümle, anlattığınız bir hikaye, verdiğiniz bir misal, değindiğiniz bir konu ya da bir hadis, ayet.
Tabii.
Ne oluyor? Mutlaka birini bir yerden yakalıyor seni. Dolayısıyla o yüzden etkili oluyor insanlar üzerinde.
Yani bu çok değerli bir şey ama Ramazan münasebetiyle biraz daha maneviyatın öne çıktığı günlerdeyiz malum haliniz.
Evet.
Yani tam da belki bu kişisel gelişim heyecanını maneviyatla harmanlanacak bir iklimdeyiz.
Şimdi şey çok önemli. Bu kişisel gelişim, maneviyat gençler üzerinde dururken şunun altını çizmemiz lazım.
Evet.
Yani insanlar özellikle son zamanlarda televizyonu izlediğim zaman, televizyonda program yapanları izlediğim zaman isminin önünde lütfen bu işi hakkıyla yapanlar sözlerimden alınmasın ama psikolog yazıyor, klinik psikolog yazıyor, psikiyatrist yazıyor ya da bir uzman yazıyor. İsminin önünde bir titr var.
Evet.
Çok da sevdiğim bir şey değildir. Önce Batı'da önce insanın ismi gelir, sonra titri gelir. Bizim ülkemizde önce titr geliyor, sonra isim geliyor. Ne ilginçse. Hep bir şey anlatıyorlar. Kaosu anlatıyorlar, depresyonu anlatıyorlar. İşte 2 yıl pandemiyi anlattılar. Gençlerin sıkıntısını anlatıyorlar. Toplumun sorunlarına çözüm üretiyorlar.
Evet.
Hiç Allah yok.
Evet.
Hiç ahiret yok.
Evet.
Hiç dini bir ritüel girmiyor içine. Dedim ki ya bu yani Allah'ın olmadığı, sevgili peygamberimizin misallerinin verilmediği.
Terminoloji yok.
Bakın bu işi hakkıyla yapanlar altın şey yapıyorum, tenzih ediyorum ama ya sen nasıl mesela bir sıkıntıyı, bir problemi, bir derdi ya ona şunu demeyecek misin mesela?
Tabii elbette.
Ya sakin ol, Allah var. Ya üzülme, bak Allah bir kolaylık yaratmıştır. Ya işte darlandığın zaman işte ona yönel, dua et. İşte arınmak için işte secdeye kapan, ibadetlerini düzgün demeyeceğiz mi yani? Şimdi demediğin zaman ne oldu? İşte kişisel gelişim, o sıkıntılara çözüm yolları üretme, işte bunun hepsini bağdaştırdığın zaman Ben o ayağının eksik kaldığını hissettiğim için işte aslında biraz bu alana sürekli vurmaya gayret gösteriyorum. Yoksa
Yani gerçekten ama bir açığı, bir boşluğu dolduran bir yaklaşım. Çünkü gerçekten insanlar, özellikle gençler, batıdan gelen şeylere karşı daha bir özenle, şu anda sempatiyle bakıyorlar ve onu ambalajı, evet doğru, çok güzel.
çünkü ambalajı iyi.
Peki hocam biz bu manevi kişisel gelişimi tam onu diyecektim.
Biz satamıyoruz. <laughs> Anlatayım.
Yani burayı buyurun.
Niye satamıyoruz biliyor musun? Ya biz mesela sevgili Peygamberimize bir gün Sufa ehlinden
Evet.
gençler geliyorlar ve bir kase üzüm getiriyorlar Peygamberimize. Peygamberimiz üzümden bir tane alıyor, yiyor, tebessüm ediyor. İkinciyi alıyor, yiyor, tebessüm ediyor. Etraftakiler şaşkın. Normalde Peygamberimiz önce üzümü ya da kendine gelen şeyleri verir, dağıtır, sonra kendine kalırsa alır. Ama öyle yapmıyor bu sefer. Kasedeki bütün üzümler bitene kadar <laughs> yiyor, tebessüm ediyor. Adam işte getiren işte öğrenciler mutlu, Peygamberimiz mutlu. Gidiyor. Gittikten sonra sahabiler etrafında toplaşıyor. Diyor ki ya Resulallah, yani siz hani böyle yapmazdınız.
Evet, dağıtmasıyla meşhur, evet.
Önce dağıtırdınız. Evet. Sonra işte kendinizi alırdınız. Niye böyle oldu? Herhangi bir ayet mi var, hadis mi var, ne var?
Ne oldu?
Peygamberimiz de diyor ki adam diyor bana üzüm işte genç neyse adam genç üzüm getirdiği için diyor çok mutluydu diyor.
Evet.
Üzümden diyor bir tane aldım, üzüm ekşiydi diyor.
Hı.
Korkarım ki diyor içinizden birine veririm.
Hı.
Bu adamın mutluluğuna engel olursunuz diye size bu üzümden vermedim diyor. Şimdi siz bunu alın, bir insan üzülür mü diye sevgili peygamberimizin davranışını, hayatı modelleyin.
Hı hı.
Mesela eşim üzülür mü?
Artık
Mesai arkadaşım üzülür mü? Çocuğum, yavrum üzülür mü? Öğrencim diye uygulayın hayata. Ne olur sizce hayat? Güllük gülistanlık olur değil mi? Ha işte günümüz o isminin önünde titr olan insanların lütfen, hani eskiden şeye de karşı çıkıyorlardı bunlar.
bambaşka bir dünya
Alternatif tıpa da karşı çıkıyorlardı. İşte son zamanlarda alternatif tıp da bayağı. Şimdi inancımızın, değerlerimizin, sevgili yüce kitabımızın ve sevgili Peygamber Efendimizin anlatmış olduğu şeylerin aslında insanlara şifa olarak, reçete olarak verilmesi lazım.
şu anda. Evet. Hı hı.
Ben işte kendine bir iyilik yap ve sen çok özelsin <laughs> kitabımda bunu yaptım.
Hı.
Normalde sevgili Peygamber okuyorsunuz mesela, bir yazı okuyorsunuz.
Evet.
Normalde bir yazı yazmışım ya da bir video çekmişim. Ama aslında o anlattığım şeyler ayet ve hadisler.
Yani aslında bu yönden de çok mantıklı ve makul.
Evet. Şifa.
Hem bir de kaynağından eminsiniz.
Evet.
Biz bu malzemeye zaten sahibiz. Siz bu malzemeyi günümüz gençliğinin anlayacağı şekilde formatlayıp paketleyip sunuyorsunuz.
Tabii. Aynen.
Demek ki yani aslında biraz usul ve üslup, çağın getirdiği modern imkanları kullanma, belki de manevi gelişime katkı sağlayacak bir örnek olabilir bir çalışma.
Aynen. Şimdi az evvel niye sunamıyoruz demiştim ya.
Evet.
Niye sunamıyoruz? Şimdi şöyle, çok güzel bir yemek var ve siz onu kötü ve çirkin bir tabakta sunuyorsunuz. Alıcısı olur mu?
Yani.
Olmaz. Sevgili Peygamberimiz bize Kur'an'ı bırakmış, hadisi bırakmış, kendi sünnetini bırakmış ve biz o bırakılan ve sonsuza kadar da değişmeyecek olan yüce kitabımızın bence dünyanın en güzel kişisel gelişim kitabıdır Kur'an-ı Kerim.
Yani.
Okuduğunuz zaman o kadar sizi rahatlatan, mesela Elem neşrah leke sadrek. Değil mi? Peygamber Efendimiz'e diyor muhatap. Ya senin göğsünü ferahlatmadık mı? Her zorluktan sonra bir kolaylık vardır.
Yani.
İşte Allah'a inandıktan sonra yese kapılma. O kadar güzel, yüce kitabımızda o kadar güzel mesajlar var ki o mesajı aldığın zaman şöyle sırtını bir Allah'a yaslıyorsun.
Bitiriyor.
Sağlam bir yere yaslıyorsun. Sonra diyorsun ki ya aman hayatın gailesi, sıkıntıları, problemleri, dertleri vız gelir tırıs gider diyorsun. Bunu anlatırken, söylerken özellikle gençlerimize ürkütmeyeceğiz ya. Mesela sosyal medya, çağımızın içerik üreticileri, YouTuber'lar, fenomenler, yani bu tarz kişiler yetiştireceğiz. Bu yetiştirdiğimiz kişiler o çocuklara, o gençlere ulaşırken bunları bu şekilde işte araya ufak ufak serpiştirerek, yani profesörün bir tanesi bir konferansa gitmiş.
Tabii.
Konferansa gidiyor, bakıyor salonda kimse yok. Allah Allah. Bir tane adam var önde oturuyor. Oturmuş kürsüye, bakmış adama. Demiş ki benim yerimde olsan sen ne yapardın demiş. Hani anlatır mıydın yoksa gider miydin? Adam da demiş ki ya efendim ben demiş seyisim demiş.
Evet, at bakın.
Ben demiş anlamam. Ben at bakarım demiş. Fakat demiş benim demiş elimde 10 torba buğdayım olsa, işte arpam olsa veya atlara verilecek. İşte 5 tane hayvanım doyursa diğer 5 tane atı doyursam diğer 5 tane atı doyurmak için onlara da verirdim diyor. Onları da doyururdum diyor. Adam anlıyor mevzu. Yani sen bir tane de bile olsa anlat.
Yani aç bırakamazsın.
Ha, bırakamazsın. O başlıyor anlatmıyor. Tamam diyor. Sen diyor bunu istedin. Herkese bir saat ama sana 2 saat. Ne varsa hafsalada döküyor, anlatıyor. Bittikten sonra nasıl buldun diyor. Vallahi efendim ben anlamam diyor. Ben seyisim diyor. Fakat diyor benim diyor 5 tane diyor atım olsa diyor. O 5 atımı doyuracak diyor. 50 atlık diyor arpam olsa hepsini o 5 ata yedirmezdim diyor.
Yani
<laughs> Şimdi verirken, tabii şimdi verirken, anlatırken, söylerken o kadar güzelliğimiz var ki ya.
dozunu ayarlamak.
Mesela iman 80 küsür şubedir. Bir rivayette 360 şubedir falan geçiyor. İman diyor 80 küsür şubedir. En diyor hafifi, en eftali la ilahe illallah demek.
Evet. Hep zirvesi, evet.
En hafifi de diyor yoldan diyor insanlara sıkıntı veren bir taşı kaldırmaktır diyor. Evet. Bak.
Bu bir iman alameti.
Bakar mısın? Al sana çevre temizliği. Al sana sosyal sorumluluk projesi.
Evet.
Al sana ya faydalı olmak, iyi bir iyilik ya.
Evet. Yani çok basit bir şey bile.
Bakın. Tabii şimdi bunu siz nasıl anlatıyorsunuz? Ne olarak veriyorsun? Hassasiyet hayvan hakları üzerine mi? İslam'dan daha güzel. Ya kedisi öldü diye taziye giden bir peygambere sahibiz ya. Efendim hayvan hakları ile ilgili kanunname, nizamname çıkarmış bir nesle sahibiz biz.
Evet.
Yani Doğayla ilgili, tabiatla ilgili elindeki tek fidanı kıyamet kopacak olsa bile dik diyen bir inanca sahibiz biz ya. Yani kainatta doğayla ilgili, hayvan hakları ile ilgili, insan, kadınlarla ilgili ya. Şu an ne kadar revaçta.
Evet.
Ama İslam dininin, sevgili peygamberimizin yaklaşımlarının kadınlara sağlamış olduğu hakları, yani insan hakları evrensel beyannamesi. Yemişim insan hakları evrensel beyannamesini ya.
Evet.
Sevgili peygamberimizin o özellikle veda hutbesinde söylemiş oldukları yaşantısı, anlattıkları, ortaya koyduğu model. Bundan daha güzel bir evrensel beyanname mi var? Ama bunu sen nasıl anlatıyorsun? Nasıl veriyorsun?
Nasıl takdim?
Onu söyledim ya. Verirken, anlatırken çağımızın gerekliliğine dönük içerik üretmek.
Evet.
Gençlerimizin anlayacağı dönük içerik üretmek. Onu anlatan kişilerin ses tonu, vücut dili, şekli, şemali, anlatış metodu.
Evet. Hmm.
Bunlar çok önemli. Dolayısıyla bu gençlerin hepsini çok rahat biz yakalarız. Bu gençlerin hiçbirisi de emin olun gitmez. Ben Antep'te 27 bin gence anket yaptım. Tam 27 bin tane.
Evet. Maşallah.
Sorular sordum. 400 sayfalık bir rapor hazırladım. Ortaya çıkan sonuçta şunu gördüm.
Hı.
Anlatıldığı gibi kalıplaştırılmış ve bir alana angaje edilmiş Z kuşağı değil.
Tabii.
Tam tersine adalete, hakkaniyete, anne babaya, ataya, ceddine değer veren, önem veren, senin için en kutsal nedir diye sorulduğu zaman bayrağını, İstiklal Marşı'nı, ülkesini gösterebilen, efendim senin için işte hangi konu mücadele etmeye değer denildiği zaman adalet konusunda mücadele et, seninle beraber yürümeye meyilli bir gençlik var.
Evet.
Niye bu çocuklarımız böyle anlatıldığı
Yani karamsar olacak bir durum yok aslında.
gibi efendim o anlatılmayı da bir kalıbın içine angaja etmek için yapılıyor. Bu planlı yapılan bir şey.
Hmm.
Ben hiç buraya girmiyorum. Bu gençlik, Aziz Üstad, Z kuşağı, şu anki gençlik, yapmış olduğum anketler, ortaya koyduğum çalışmalar neticesinde gördüm ki bu gençlik insan neslinin en akıllı kuşağını temsil ediyor. Z kuşağı.
Evet, çok güzel.
Ve bu gençlik şeyi seviyor, birlikte yapmayı seviyor. Bu gençlik eskiden hani terliği gösterdiğin zaman ne oluyordu? Hemen hizaya giriyor. Bu gençlik onu istemiyor. Bu gençlik bana değer ver diyor. Beni dinle diyor. Benimle beraber yürü diyor bu gençlik. Çünkü diyor ben diyor seni diyor anlayabiliyorum. Hatta diyor benim fikirlerime değer verirsen sana yol da gösterebilirim diyor. Artık şundan uzak durmamız lazım.
Yani
Bizim zamanımızda öyleydi, tamam. Neydi efendim? Ana baba höt dedi mi duruyordun.
çok iyi.
Ama artık anneler babalar şunu yapsın. Bir hata yaptılar, biz yaşamadık çocuklar yaşasın. Biz görmedik çocuklar görsün. Biz aman almadık onlar alsın diye.
Evet.
Tamam bir hata yaptık ama bu gençlerin aklı, yüreği, ruhu tamamen anne ve babanın birlikte yürümesine müsait.
Şöyle bir ne diyorsun yavrum deyin ya. Bir oturun bir dinleyin. Çocuğum senin bu konuda fikrin nedir deyin. Birlikte bazı şeyleri yapmak için kararlar alın. Bu kuşak gerçekten insanlığın gördüğü en güzel, en zeki kuşak. Buyurun Selçuk Bayraktar.
Evet mesela.
En muhteşem idol. Dünyanın belki de ne bileyim savaş tarihini yeniden yazıyor.
Evet.
Şimdi o kadar zeki gençlerim, Aziz Sancarlar nerede yetişti? Yani bu ülkede yetişmedi mi?
Öyle. Bu topraklarda yetişti.
Tabii bizim geçmişte yetişen o ünlü İslam ve Türk tarihinden çıkmış olan o ünlü insanlar nereden yetiştiler?
Yani ithal değiller.
Farabiler nereden yetişti? İbn Sina'lar nereden yetişti? Biruniler nereden yetişti? İbn Rüşdler nereden yetişti?
Yani
İmam Gazaliler nereden yetişti? İbn Arabiler nereden <laughs> yetişti ya? Ya dünyaya yön vermiş olan bu insanları yetiştiren bu medeniyet kodları nasıl olur da yani yok mu oldu birden?
yok.
Yok, var.
Elimiz.
Ha, demek ki talip değiliz. Ya da yöntemimizde bir sıkıntı var. Az evvelki anlatma yöntemimizde sıkıntı olduğu gibi.
Evet, oradan başladık zaten.
Tabii siz bu gençlere ne anlattınız da almadı? Veya bu gençlerle beraber yürümek istediğinizde ne yapmak istediğinizde yapmadı. Şimdi sorun yaklaşım tarzı çok önemli. Anne babalar, buradan onlara da ben bir eğitimci olarak da şunu söylemek istiyorum.
Tabii çok önemli. Gerçek.
Çocuklara yaklaşım tarzımızı yeniden gözden geçirelim. Çünkü bu yavrular, bu evlatlar, bu Z kuşağı, çünkü teknolojinin kucağına doğmuş olan bu nesil hakikaten fikirlerine çok değer veriyor. Fikirlerine değer verilmesini çok önemsiyor.
Evet.
Hak, adalet noktasında eski devirlere göre çok hassas. Efendim aynı anda birkaç işi yapabilme yeterliliği olarak çok iyi. En çok okuyan nesil mesela. Günümüzde hani okumayla ilgili istatistikler var, hepsi yanlış. Hepsi yanlış, külliyen yanlış. 2004 yılında, 2005 yılında alıyorlar istatistikleri. Türkiye okumuyor. Yanlış efendim. Şu an tüm istatistiklerde %68 okuma oranlarında artış var. Ve en çok okuyan kuşak bu kuşak. Şimdi bütün böyle konuştuğunuz zaman Allah Allah diyor falan. Evet öyle. Ama siz algıyı yönetirken, tabii şimdi siz algıyı yönetirken o kalıbın içine sokar.
Birileri böyle bir algı oluşturuyor.
İşte sen şuradansın, işte böyle davran. İşte sen buradansın, böyle davran. Ama geri niyetinde, art niyetinde ne düşünüyor, ne planlıyor? Hesabı ne? Hesabı siyasi olarak gençleri manipüle edip bir alana angaje etmek. Mevzu bu yani.
Olayı sadece bir menfaat devşirebilmek için bir neslin kodlarıyla oynuyorlar adeta.
Tabii tabii. Ya bunu kasıtlı yapılıyor. Ya bu bilinçsiz yapılan bir şey değil. Bu bilerek, istenerek yapılan. Şimdi sosyal medyadan çocukların cep telefonundan karşılaştığı bildirimlere bakın. Yani şimdi evin içinde herkesin bir ailesi var değil mi?
Evet.
Eskiden geniş aile, işte çekirdek aile, şimdi de mikro aileler var. Herkesin cep telefonunda bir ailesi var ve sürekli bildirim geliyor ve seni dinliyor. Telefon ne yapıyor? Konuştuğun konuyla ilgili, telefonda konuştuğun konuyla ilgili ortam dinlemesi yapıyor. Hemen önüne getiriyor. Şimdi bu ortamda sen eğer Peygamber Efendimizin, sevgili Peygamberimizin onların silahıyla silahlanın, Eğer hadisini alıp sen de bu alanda eğer çalışma yapmazsan, örgütlenmezsen, gençleri bilinçlendirmezsen o çocukları alırlar, kendi dünyalarına hapsederler. Bu kadar basit. Hani orada bir köy var uzakta.
Olur.
Gitmesek de, görmesek de o köy bizim köyümüzdür. Yok böyle bir şey. Orada bir köy var uzakta. Gitmezsen o köy senin değil.
Değil. Tam burada gençlerle ilgili Hazreti Ali radıyallahu anh'a rivayet edilen bir söz var.
Yatırım yapacağız.
Bu tam da sizin bu anlattıklarınızın üzerine gelecek bir söz ki gençlerinizi, neslinizi şu an sizin yetişkin olduğunuz çağa göre değil, onların yetişkin olduğu, yani hatırladınız değil mi?
Evet, evet.
Yani bu bakış açısı gerçekten eğitim için, sosyoloji için, psikoloji için ne kadar dehşet, müthiş bir öngörü.
Tabii, tabii, tabii. Şimdi 21. yüzyıldayız değil mi? Yani ahir zaman kimilerine göre herkesin bir bu alan, bu zamanla ilgili öngörüleri var, tespitleri var.
Bir öngörüsü var.
Beni efendim kıyamet senaryoları, beni dijital senaryolar, beni komplo teorileri, efendim beni hiç ilgilendirmiyor biliyor musunuz?
Felak. Evet, evet. Ne güzel.
Neden ilgilendirmiyor? Ya ben ölünce benim kıyametim kopmuş zaten.
Nasrettin Hoca'nın dediği gibi.
Evet, yani insan kendine yatırım yapmayı, işte kişisel gelişim, manevi kişisel gelişim, özüne yatırım yapmayı, kendi davranışlarına yatırım yapmayı, kendi eylem ve faaliyetlerine yatırım yapmayı erteleyip, efendim kıyamet ne zaman? Sana ne kıyamet ne zaman kopacak? <laughs> Efendim sen ölünce bitti zaten. Efendim teknolojik bir takım özellikle Covid'den sonra ortaya atılan komplo teorileri.
Ne?
Televizyonda çarşaf çarşaf anlatılıyor. Ya tamam anlatılsın da, söylenilsin de. Ya aslında yatırım yapmamız, anlatmamız gereken o değil. Evet, bu bir bilgi ve perspektif olarak verilsin. Fakat şu anlatılsın. Sen ne zamandan beri kalbinle konuştun ya? Sen ne zamandan beri ruhunun arınma, temizlik işçiliğiyle uğraşıyorsun? Sen ne zamandan beri aklına olumlu şeyler söyledin? Aklına, Allah'ın yaratmış olduğu beyne, akla ne zamandan beri doğru düşünme metodolojisini uyguladın? Ne zamandan beri kalbine, Allah'ın yarattığı en mükemmel organ kalbine nasıl sevmesi gerektiğiyle ilgili çalışma yaptın? Sen böyle bir şey yaptın mı? Ne zamandan beri ruhun, hani yüce kitabımızda 6 yerde geçiyor ya ruh. Sana diyor ruhtan sorarlar. De ki o Allah'ın katındadır. Ama diğerlerinde ne geçiyor? Bir yerde Cebrail diye geçiyor, bir yerde böyle geçiyor. 4 yerde ruhumdan üfledim, insanı yarattım diye geçiyor.
Evet.
Ne zamandan beri Allah'la ruhunu konuşturdun? Şimdi mevzu bu. Şimdi iç arınmayı gerçekleştiremeyen insanların dış dünyası çok kalabalıktır, karışıktır, kaotiktir ve kimseyle barışık değildir. Şimdi iç arınmayı gerçekleştir, ondan sonra dünyaya bakış açısını anlat insanlara. Ama bunu yapmıyorsun, sonra bekliyorsun. Ben o yüzden diyorum ki, aziz üstadım, eve gittiğiniz zaman akşam Bir köşeye çekilin. Şöyle 15-20 dakika kendinizle bir konuşun. Bugün ne yaptık? Bugün ben ne yaptım? Bir sor kendine. İyi bir şey yaptın mı? Hani Peygamberimiz diyor ya işte komşuyu ziyaret edin, hastayı ziyaret edin, işte sadaka verin, selam verin. Devam ediyor. Ne yaptım ben bugün? İçinizde bir konuşun. O vicdan var ya, o vicdan.
Hmm.
Size asla yanlışı söylemeyecek. Bir dinle ya içini. Dinlemiyor içini. Kendi davranışlarını çek etmiyor. Bir öz eleştiri yapmıyor. Bir muhasebeden, bir murakabeden geçirmiyor. Ondan sonra empati yapmıyor. Ondan sonra diğerkamlık yapmıyor. Kendini karşı tarafın yerine koymuyor. O yüzden kendiyle barışık olmayan insanların dünyası çok karışıktır.
Hmm. Yani.
O yüzden ruhi olarak Allah'la rabıtamızı iyi tutacağız. Aklımıza nasıl düşünmesi gerektiğini öğreteceğiz. Kalbimize de nasıl sevmesi gerektiğini öğreteceğiz. O kalp, özür dilerim, otu da sever, boku da sever, affedersiniz. Ama ona biz neyi nasıl sevmesi gerektiğini öğretirsek o doğruyu sever. Allah onu yaratmış. Ama sen aklına her gün olumsuz şeyler pompalıyorsun. Her gün diyorsun ki ya ne kadar kötü bir gün, işlerim de çok kötü, eşim de çok kötü, çocuklar da çok kötü, hayat kötü, ekonomi de çok kötü. Bu kadar kötülük içinde senin iyi olma şansın yok.
Yok.
Ama elhamdülillah. Bak ne kadar, bak şöyle bir söyle. Elhamdülillah. Hemen vücut rahatlıyor. Çok şükür canımız bedenimiz sağ. Elimizden geleni yapıyoruz. Kurban olduğum Rabbim mutlaka bir kapıyı açacak. Bak nasıl rahatlıyorsun. O yüzden aklımıza nasıl düşünmesi gerektiğini, kalbimize nasıl sevmesi gerektiğini, ruhumuza da rabıtayı nasıl yapması gerektiğini anlatmamız, öğretmemiz lazım.
Nasıl? Evet. Baştan girişte yaptığınız gibi aslında biz İslami terminolojiyi, hakikatleri bu yeni metotla anlattık.
Tabii.
Mesela sizin bu anlattıklarınız bana işte o meşhur şey men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu ibaresini getirdi. Kendini tanıyan Rabbini tanır. Yani çıkış noktası bura gibi oldu.
Evet.
Şimdi hocam programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Ne çabuk bitti.
Yani biz <laughs> zamana hükmedemiyoruz. Zaman çabuk geçiyor. Böyle Ramazan'dayız. Gençlerden dedik, kişisel gelişimden dedik. Buradan bir toparlayıcı, biz sizin gençlerle de çok haşır neşir olduğunuzu, mesai geçirdiğinizi de biliyoruz.
Çok seviyorum onları.
Ondan dolayı hani o söylenenlerin afaki şeyler değil, bizzat sahadan geldiğini de özellikle altını çizerek belirtmek istiyorum.
Evet.
Bu minvalde son bir böyle toparlayıcı bir mesajla kapatalım inşallah.
Şimdi <clears throat> şöyle toparlayayım aziz üstadım. Başarı karnenin sağ tarafında yazılanlar değildir. Başarı karnenin sol tarafında olanlardır. Sevgili gençlerimize şunu söylemek istiyorum. Vatanın, memleketini sevsinler. Bayrağını sevsinler. İnançlarını sevsinler.
Evini, çevresini, etrafını temiz ve düzenli tutsunlar.
Evet.
İnsan ilişkilerinde iyi olsunlar. Efendim sadece 50-60 kelimeyle değil de 1000-2000 kelimeyle konuşan ve kendini geliştiren bir gençlik olsunlar. Annesine, babasına, atasına, ceddine, sağına, soluna saygıda asla kusur etmesinler. Eve bir misafir geldiği zaman bir işin ucundan tutsunlar. Dersim var diye sadece akademik başarıyı öncelleyerek aslında duygusal başarıyı, hayatta en önemli olan şeyi, duygusal başarıyı ıskalamasınlar. Ama mutlaka çok kitap okusunlar. İbadetlerini de az da olsa ufak ufak yapmaya gayret göstersinler.
Devam.
Oruç tutanlara, namaz kılanlara, dini ritüellerini yerine getirenlere asla ama asla saygısızlık yapmasınlar. Onlara sonsuz saygı göstersinler. Biz bu neslin aklından, ruhundan, yüreğinden çok ama çok istifade ederiz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Hepsini saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Dilinize, gönlünüze bereket.
Sağ olun.
Memnun ve mesrur olduk. İnşallah bir başka programda tekrar görüşürüz.
İnşallah.
Evet muhterem izleyenler, bir Ramazan Mektebi dersinin daha sonuna geldik. Bugünkü dersimizin konusu manevi kişisel gelişimdi. İnşallah faydalanırız. Hayırlı iftarlar, bereketli sahurlar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.